Nevşehir'e tatil için gelen yedi yaşındaki çocuğuyla anne, üç yıl önce boşandığı eski eşi tarafından öldürüldü. Nevşehir'in Avanos ilçesinde bugün çok üzücü bir olay yaşandı. Edinilen bilgilere göre Avanos ilçesindeki bir otelde müşteri olarak kalan Z T ile kızı H T, üç yıl önce boşandığı eşi şüpheli Y T tarafından kesici aletle gerçekleştirilen saldırı neticesinde hayatını kaybetti. Sağlık ekiplerinin olay yerindeki tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybeden anne ve kızının cansız bedeni Avanos Belediyesi cenaze nakil aracı tarafından morga kaldırılırken kaçan Y T olaydan hemen sonra Avanos ilçesi Altıpınar köyünde kolluk kuvvetlerince yakalandı. Nevşehir Valiliği olayla ilgili adli ve idari soruşturma başlatıldığını duyururken konuyla ilgili yapılan yazılı açıklamada meydana gelen olayda duyduğumuz üzüntüyü paylaşır. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır ve başsağlığı dileriz denildi.